Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Plague Inc'te yeni bir video ile daha sizlerin karşısındayım. Efendim bugün daha önce hiç oynamadığım bir virüsü sizlerle birlikte oynayarak deneyimleyeceğiz. Efendim biliyorsunuz bu Plague Inc'te gökten taş yağsa, anasını satayım, Orta Doğu'da bir kum fırtınası olsa, bir şey olsa kardeşim hemen gidiyorlar güvercinlere saldırıyor bu devletler. Güvercinler bizim yumuşak karnımız dedik bugüne kadar. Biz bunları söyledik. Hep güvercinlere saldırdılar. Soylarını kurutmaya çalıştılar. Güvercin kabilesinin lideri geçen gün geldi kapıma. Dedi ki abi bu durum böyle olmaz. Bizim çocuklar perişan oldu. Dünyada göçecek yer bulamıyoruz. Sürülerimizi taşlıyorlar. Kurutmaya çalışıyorlar soyumuzu dediler. Dedim kardeşim, bu insanlık bunun bedelini ödeyecek. Sen canını sıkma dedim. Sen dedim artık bundan sonra benim teminatım altında yaşayacaksın. Canını sıkma, ben de bu iş dedim. Şimdi geçtiğimiz bölümde yine yeni bir virüsle oynamıştık. Böyle yavaş yavaş oyundaki tüm virüsleri açıyoruz. Bakteriyi oynadık, bitirdik. Virüsü bitirdik. Mantarı bitirdik. Şimdi Nörax solucanı diye bir virüs gelmiş abi. Şimdi neden peki kuşla alakası var kardeşim? Şimdi solucanlarla kuşların bir ittifaklık bağı olacak. Kurduğumuz virüste. <laughs> Götümden salladığım şeye bak. Efendim kuşlar bu Nörax solucanlarını yiyecek ve sıçtıkları <laughs> nasıl bir iğrenç bir video oluyor ya. <laughs> Bu ne ya? İnsanları hasta edecekler kardeşim. Eminönü'nde gördüğünüz kumrular, güvercinler, müvercinler var ya, kafanıza sıçar. İlla gittiğinizde bir kere denk gelmiştir kardeşim. Benim iki kere yaptılar ne yazık ki. Maalesef öyle talihsiz olaylarla yaşadık. Bu virüsün yayılma yolu da bizim kafamızda bu olacak. <laughs> Gerçekte o değil ama kafamızda bu olacak. Bakalım, umarım video hoşunuza gider. Zombi virüsünü bekleyen arkadaşlar varsa arkadaşlar ilk bölüm yayınladığım gün direkt 1000 beğeni gelirse bir sonraki bölüm atacağımı söylemiştim. Ama gelmedi. Bu yüzden ben de hafta sonu atmaya karar verdim. Yani bu hafta sonu zombi virüsünü çekerim. Canınızı sıkmayın, ben de bu iş. Sen rahat ol kardeşim. Rahat ol bende. Şimdi şu şirinliğe bak. Şu virüsteki tatlılığa bak. Ulan alacaksın eline, seveceğim bunu lan. Bu ne tatlı bir virüsmüş gerçekten yani. Bu virüse eklediğimiz bazı özellikler var. Başlangıçta bonus DNA, salgının mutasyon geçirme şansı, kurak iklimlerde salgın bonusu, düşürme yapıldığı zaman bonus DNA kazanma gibi şeyler ekledim. Bunlar bende yeni açılmıştı. Normal zorluktayız. İleride bu arada oyunu zor ve çok zor zorluklarda da oynamaya çalışacağız. Ama öncelikle oyunun tamamını bir normal zorlukta bitirmek istiyorum. Şimdi virüsümüzün adı kardeşim kuş boku virüsü. Artık bundan sonra kuşlara kimse şekil şukul yapamayacak abi bak. Herhangi bir virüs çıksa kardeşim geliyorlar kuşlara şekil şukul şemal yapıyorlar. Biz bundan sonra buna müsaade etmeyiz kardeşim. Bu devlet bundan sonra buna boyun eğmez. Kuş boku bundan sonra kardeşim dünyada Hak ettiği değerlere ulaşacak. Umarım kazanırız bu arada, bilmiyorum. Daha önce hiç denemedim. Sizlerle birlikte deneyeceğiz. Ya artık Mısır'da, Çin'de falan oynadık. Farklı yerlerde gitmek istiyorum. Bir de İzlanda'da başlayalım bakalım ne olacak hadi. Bir de virüsümüze İzlanda'da başlayalım istiyorum. Kuş boku İzlanda ülkesinde başlıyor diyor. Güzel. Bu arada video hoşunuza giderse beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Nörak solucanı ortaya çıkıyor. Kuş boku bir nörak solucanı. Binlerce yıldır keşfedilmedi. Şimdi insanlar onun <laughs> doğal ortamına <laughs> girerek yayılmasını sağladı. Yok abi öyle değil aslında. Kuşlar onu yiyor, sıçıyor öyle. Sen bizim senaryoya uysun. Şimdi bu virüs diğerlerinden farklı. Birçok farklı şey var. Ben bunu hiç oynamadığım için birlikte okuya okuya şey yapacağız biraz. Şimdi Trojan uçağı diye bir şey var. Bu diyor ki dopamin taşıyıcılarının manipülasyonu konağın hedef ülkeye uçmasını teşvik eden DEP şeklinde sonuçlanır. Ne diyor? Herhalde uçakla başka bir yere gidiyor yani. <laughs> Benim anladığım bu sadece. Ben başka bir bok anlamadım açıkçası yani. <laughs> Bizde Max bu kardeşim. Belirtilerde sinirsel bozulmayla başlıyor. Bu da işte kan ihlali beyin bariyerlerinden ana beyine girişine izin verir. Distoniye neden olur onu bilmiyorum. Hızlı göz kırpıştırması. O muymuş? Yumurtayla yayılıyor. Ondan sonra akordeon hareketi. Bu ne lan? Diğer kısımları iterken, çekerken vücut bölümleriyle kavrama yeteneği taşıyıcı dışında daha hızlı bir hareketin olmasına imkan verir. Bulaşma seviyesini arttırır. Tamam kardeşim. Burada genetik değişme diyor. Solucanlar taşıyıcının vücudundaki genetik materyali bozabilir. Mutasyon olasılığını da arttırıyormuş bu. İyi bakalım, biz bunları göreceğiz. Yavaş yavaş kardeşim, bir öncelikle bir virüs kendine bir gelsin. İzlanda'da şu an yayılmaya başladık. Bak çeşitli bölgelerde kuş bokunu <laughs> görmeye başladınız artık. Etkin ve yetkin virüsümüzü görüyoruz abi. Bak İzlanda. Şimdi niyet ettim yayılmaya. Yumurtayla bir başlayalım ya. Bak bak, Nörak solucanın beyine binlerce yumurta inecek. Of. Abo kuş boku. İşte bu kuşlar geldi. Ver kuşu. Kuşu ver. Kuşu ver. Kuşla yayılacağız kardeşim. Kuş boku başarılı bir şekilde gelişti. <laughs> DNA puanlarını. Ya şu isim görünce kendime gelemiyorum ya. Yayılmaya başlıyor. Yayılacak tabii kardeşim. Güvercinlere bu yaptıkları şeyler bizim hep radarımızdaydı. Bu güvercinlere kardeşim kimse bir daha bir fiske bile vurmayacak. İkinci seviyeye getir kardeşim güvercini. Dünyayı yok etmeyecek olsam bile bir kısmını öldüreceğim lan. Lan bir daha bir daha kimse güvercinlere karışamayacak oğlum. Millet Bankası yolsuzluğu ortaya çıktı. Bana ne oğlum? Bana ne lan? Biz kuş boku virüsüyüz. Bizi ilgilendirmiyor.
Kuş boku yüzlerce kişiye ulaştı. Müthiş. Müthiş. Şu anda İzlanda'dayız. Yetkinliğimiz ve yetkinliğimiz tamamen bu noktada. Acaba mutasyon geçirdiğinde belirtileri düşürebiliyoruz mu? Mesela bir tane virüste belirtileri düşürdüğünde puan kaybediyordun. Puanların çok fazla sıkıntı yaşatıyordu. Mesela maymun virüsünde de o şekildeydi. Bunda da acaba öyle olacak mı? Merak ediyorum. Şimdi kuş boku kuşlarla yayılıyor. Kuşları fullledik. Yumurta işlerine devam edelim. En çok hangisi arttırıyor lan acaba? Böcekle bayağı bir yayılma artıyor bu arada. Böceği o zaman arttırsam mı? Ama bu ucuza mal edildi kardeşim, onu yap. Ondan sonra böceği de ver abi. Daha hızlı yayılsın istiyoruz biz. Olabildiğince kuş bokunu dünyada etkin ve yetkin bir şekilde ulaştıracağız her yere. Bir de uçaklarla seyahat edildiğinde kuş bokunun yayılması lazım <laughs> diğer dünyalara gitmesi için kardeşim. Kuşlar tabii kendisi uçabiliyor ama insanlar tarafından da yayıldırılsa bizim için güzel olur. Of, şu an İzlanda'nın büyük bir bölümü hasta. Kuş boku İngiltere'ye gitti. İşte bu adam olacaksınız bu saatten sonra. Of, Norveç'e gittik. Bak Viking istilasına benziyor. Bak kuş bokuna bak. Trojan uçağını aldım. Bunun ikinci seviyesini de aldım abi. Bunun ooo, gezgin Trojan oğlum. Etkinliğimiz ve yetkinliğimiz gerçekten her yerde daha da fazla. Şu anda bak hedef ülkede yıkıcı ve agresif davranışlar. Agresifi boş ver. Şiddeti çok da arttırmamamız lazım bak. Şiddet arttıran kısımlarda uzak durmam gerekiyor da buna her bok şiddeti arttırıyor ya. Durun oğlum, şiddete gerek yok, sakin olun. Aha. Abo. Aa, kendim yayıldırıyorum. Bu bana puan verdi. Hayda, uçak gönderdim. Lan uçak gönderiyorum. <laughs> Oğlum niye Norveç'e gönderdim ben? Bari Grönland'a falan gönderseydim. Bir daha versen öyle bir fırsat bana. Heh. Kardeşim Grönland'a bir ver. Grönland'a. Eyvallah ya. <laughs> Zor olan yerlere gönderelim oğlum. Of, kuş bokuna bak. İşte kuş boku vizyonu kardeşim. Kardeşim Japonya'ya bir intikal edelim hemen. Japonya'ya bir intikal. Of oğlum, bu müthiş bir şeymiş lan, bu virüs çok keyifli. Havalanlarını kapatmaya başladılar lan. Oğlum kuş boku o kadar zararlı bir şey değil. <laughs> Durun ya. Durun oğlum ya. Ben daha öldürmeye başlamadım. Kuş boku sadece bir evet, sadece bir parazit, bir şey yok. Afrika'da yayılalım. Abi sadece bir parazit Allah aşkına yani, garibanın <laughs> kuşu mu? Yani yine kuşlara bir hemen bak. Hamlede bulunmayın abi. Düşünün öncelikle. Düşün. Önce bir bekle, sakin ya. Ya kuş gariban kuş ya. Kimseye zararı yok. Bak hiçbir şey var. Oo, mutasyon. Selamünaleyküm. Of, puan gidiyor. Bu sıkıntı. Bu virüs çok sıkıntı. Kanada'ya intikal edelim hemen.
Kanada'ya uçağı yolladık. Oy, İran'a girdik. Ebesinin nikahına gittik. Kanada'da her yerde varız. Olmadığımız masa yok kardeşim. Kuşların gördüğünüz gibi etkinliği ve yetkinliği tartışmasız bir şekilde. Obo, Çin'de hemen lan. Çin'de hemen masaya kardeşim direkt. Dedik ki masa biziz lan dedik. Size ne oluyor dedik. Oğlum bu uçak olayı çok iyiymiş lan. İstediğim yere yolluyorum bunları. Kuş boku. <laughs> Takip listesinde oldu. Ya bıraksanıza kuş bokunu. Kardeşim ya. Ulan bırak bak, güvercini rahat bırak bak. Adamı delirtme. Madagaskar'ı al. Bunlar zor yayılan yerlere ben direkt yollayayım abi. Zor yayılıyor çünkü bunlar da. Oğlum bu çok keyifli lan. Rengi de çok güzelmiş abi. Şu virüsün tatlılığına bak ya. Yayılmayan neresi kalmış dünyada bir bakalım. Şimdi abi Finlandiya'ya falan zor yayılıyor. Küba'ya zor yayılıyor. Finlandiya ne alaka? Filipinlere Finlandiya dedim. Şimdi yorumlara yazarlar. Burası Finlandiya mı geri zekalı falan yazarlar. Ulan bir tane ülke adını yanlış söylemeyeyim var ya, hemen yorumlarda 10 kişi aynı şeyi yazıyor ya. Geçen Yeni Zelanda'ya İzlanda dedim diye <laughs> 16 milyon kişi demiş. Orası İzlanda, sen cahil misin falan yaz. Lan oğlum, lan kuş bokunu ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Lan. Oğlum hayırdır lan? Öldür lan. Oğlum insanlık bizi hak etmiyor oğlum. Kuş boku. Kuş boku. Nereden öldürmeye başlıyorsun? Kuş boku. Dur bakalım dur. Olgunluk zamanlarında hormonuna bu öldürmeye benziyor bence bu. Vallahi şiddeti fena arttırdı. Ufaktan öldürsün ya. Kuş bokuna fiske vuruyorlar oğlum. Çok da fazla öldürücü olmasın dur. Her yere daha yayılmadık. Abi kuş bokuna gerçekten bak bu yakışmadı ha. Bize saldırıyorlar. Bizi kardeşim bak. Tedaviyle mücadele. Tedavi falan yok. Kim diyor bunları? Bu palavraları söyleyenlere inanmayın. Brezilya'da etkinliğimizi kanıtladığımıza inanıyorum ben. Kuş bokunun tedavisi tamamlanıyor. Hayır. Kuş boku. <laughs> Dur lan. Dur lan dur. Aman. Sakin sakin. Abi bu kuş bokuna karışmayın ya. Garibanız biz ya. Ya gariban adamın halinden anlayın kardeşim. Sıcak ve soğuk bölgelerde yayılma oranlarımızı arttıralım hemen. Ya şu garibanın halinden anlamanız lazım ya. Dur bir dakika hacı abi dur. Hayır ya, uçakla yollayamadım. Yayılmayan yerlere gideceğim. Peru, Arjantin, Yeni Zelanda. Yeni Zelanda zor biraz. Öldür öldür öldür. Öldür. Şunu versene. Aha Yeni Zelanda'ya da gittik. Şimdi siz bittiniz oğlum. Kuş boku birazdan imha edecek sizi. Dünyada bundan sonra insanlık falan. Oğlum bak kuşlara fiske vurmayın dedik biz size. Kuşlara size dedik ki bak kuşlara kimse dedik bir fiske bile vurmasın dedik bak. Bunları anlattık size kardeşim. Bunlar hobi olarak söylenmiş kelimeler değil bunlar. Kuş boku size gerekli cevabı verecek birazdan. Bak kardeşim bak.
Ver şunu. Ver şunu ver. Hayırdır? Ne oldu? Ne oldu? Öldür lan, öldür oğlum. Öldürün, herkesi öldürün. Oğlum bak Amerika'da çok yetkin ve etkin. Kanada'da özellikle çok zayıfız. Kanada'da biraz propaganda yapmamız lazım. Virüs propagandası. Biraz propaganda yapacağız abi Kanada'da. Yayıl yayıl. Brezilya'da yetkinliğimizi konuşturalım. Hadi abi. Hadi abi, kuş bokuna zarar veriyorlar bak. Olmaz. Dünyada bak Fransa'da yetkinliğimiz oldukça zayıf. Bak Fransa'ya bir uçak. Fransa'ya bir sahibinden İspanya yapalım hatta. İspanya daha bir etkin ve yetkin ol. Abi ölüyoruz. Abi konuşamıyorum. Dur dur. Dur kuş boku kuş boku öyle. Öyle kolay değil. Öyle kolay değil. Öyle hemen pes etmek yok. Öyle hemen pes etmek yok. Şiddeti arttırdık. Kuş boku hadi oğlum. Hadi oğlum. Fransa'ya da uç. Hadi oğlum, öyle kolay değil. Oğlum yayılma konusunda biraz zafiyetlerimiz var. Ulan hadi lan. Hadi aslanım. Irak anarşi içerisinde hadi. Abi Fransa ve İspanya taşıdı ya oyunu. Bak bir şey değil mi? Sadece Fransa... Bak Yeni Zelanda'da yayılmıştık aslında biz. Yeni Zelanda'da hastalık bitmiş. <laughs> Fena öldürücü olduğumuz için herhalde. Sanıyorum ki Yeni Zelanda'ya bir daha bir kuş boku yollayalım. Naklimizi yapalım hemen. Evet. Çok öldür... Aha Norveç'te nükleer patlama oldu lan. Lan Norveç'e ne oldu kardeşim? Kardeşim benimle bir alakası yok. <laughs> Benimle bir alakası yok. Ya burada niye yayılmıyor ya bunlar? Gelişmiş ilaç direnci yetersiz bu var ya. İlaç direncinden dolayı ben onu anladım da geç anladık. İlaç direncinden dolayı. Şunu kaça vereceğim? 37. 37 de yeterli puanım yok. İlaç direnci koymam lazımdı ya. Ulan kuş bokunu temizlediler ama biz intikamımızı aldık kardeşim. Biz intikamımızı aldık. Biz gereken cevabı verdik abi. Oğlum İzlanda'nın tamamı nasıl ölmemiş lan? Biz İzlanda'da başlamıştık oysa ki. İzlanda'nın henüz daha tamamı ölmemiş. Biz cevabımızı verdik abi. Abi bir 37 puan. Hadi lan. 2 puan daha ver. Oğlum neredeyse halledecektik de. Kumpas kuruldu bize ya. Şimdi ha bak nasıl hızlandı gördün mü? Bundan dolayı olmadı işte bizde. Ben bunu ikinci seviyeye basmadım o yüzden. Yok bassaymışım oluyormuş.
Dur bakalım, belki hala kazanırız. Belli olmaz. Tedaviyi belki şey yapamayabilirler. %1 kaldı ama yani ben bunu kazandım varsayıyorum abi. Ben bunu kazandım varsayıyorum. ABD başkan hastalık ölmedi mi oğlum o adam hala? ABD'nin de tamam olmamış. Biz gerekeni yaptık abi. Biz gerekeni yaptık. Daha bu millet kuşlara kimse bir şey yapamaz bu saatten sonra. Hastalıklılar gitti lan. Ah lan. Maalesef yenildik. Ama çabaladık en azından. Bence güzeldi bu arada. Yani dünyanın tamamını ortadan kaldırmamız iyi oldu. Gelecek nesillere uyarsınlar kardeşim. Uyarsınlar, bizim kim olduğumuzu öğretsinler. İyi oldu bu. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.